Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Neredeyim? Arenadayım arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce like atıp abone olursak mesut ve bahtiyar olurum. Evet arkadaşlar, bir haftalık bir ara vermiştim. Neredeydim? İstanbul Ankara arası geziyordum. Evet, daha dün geldim. Bugün ne var? Bugün temizlik zamanı. Niye? Çünkü burayı perişan etmişler. Gördüğünüz gibi her yer her yerde şöyle tüy zamanı olduğu için size şöyle bir örnek olarak kümeslerin, ızgaraların altını göstereyim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Her yer tüy birikintisi. Bu da bizim cücük şekerimiz atlamış aşağıya. Maşallah maşallah yürümeye başlamış. Bak bak bak. Ne yapıyorsun lan? He ne? Karnında tok mu? Oo, maşallah iyi de yemiş. Erkek olsaydın da bari seni kardeşine girsek. Kardeşi de yukarıda. Dişi gördüğünüz gibi tüyü de uçmayı bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kümes böyle gördüğünüz gibi perperişan. Hani diyorsunuz ya ne kadar temiz ne kadar temiz. Gördüğünüz gibi bakmazsan temiz olmuyor arkadaşlar. Bakacaksın ki temiz olsun. Ama benim bir yardımcım var. Ne var? Oto yıkama makinesi. Şimdi ben bu ızgaraları yıkamaktan sıtkım sıyrılmıştı, tamam mı? Çok yorucuydu arkadaşlar. Bunları temizlemek, hani ızgara kullanan arkadaşlar iyi bilir ne kadar zor olduğunu. Düşündüm düşündüm ne yapabilirim bunlara. Aklıma bu oto yıkama makinesini almak geldi, tamam mı? Şimdi alacağım, pahalı da namussuz ama şey yapamadım. Hani alsam işime yarar mı yaramaz mı diye böyle bir tereddüt ettim kendi çapımda. Sonra bir risk alayım dedim. Yani en kötü ihtimal arabayı yıkarım, ne yapayım dedim. Gittim bu cihazı aldım, tamam mı? Bu cihaz ortalama bir aydır falan bende. Kullanmadım ben bunu, hiç videoda tanıtmadım. Ama şimdi tanıtacağım. Belki bazı arkadaşlar düşünüp de alabilir. Belki düşünüp de almayanlar vardır. Hani acaba işime yarar mı yaramaz mı diye. Benim çok işime yarıyor arkadaşlar. Elim ayağım oldu, öyle söyleyeyim size. Bu zaten burada kurulu, tamam mı? Şöyle örnek de göstereyim ben size. Bu zaten burada kurulu. Sadece suyunu açıyorum. O kadar. Gördünüz mü? Direkt çalışma modunda. Yani alıyorum, direkt çalıştırıyorum. Şimdi ben birkaç bir şey yapacağım burada zaten. Uygulamalı olarak size göstereceğim. Nasıl temizliyorum ben buraları. Sizlere onu göstereceğim bu videoda. Ondan öncesinde şeyi de söyleyeyim. Bu risasi çekilişi vardı biliyorsunuz, iki tane. Bir takım risasi vereceğim demiştim. Risasiler şu an yanımda yok. Bir de elimde telefon yok. O çekiliş yapacağım ya. O yüzden bu videoyu es geçelim. Bundan sonraki videoda onları çekilişini yapalım. Bu videoda da böyle genel bir konu işleyelim diyorum. Şimdi kümesi önce bir temizleyelim. Nasıl temizleniyor? Nasıl temizliyorum? Hep beraber ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi kümesimiz Yerlerin, ızgaraların altı perperişan. Ha şöyle bir durum var. Ben bu ızgaraları temizlemesem olur mu? Olur. Bak hiç susuyorum bak. Hiç susuyorum. Olur arkadaşlar. Ama bu dönem olmaz. Neden? Bu tüyler var ya arkadaşlar. Bu tüyler bu hayvanlarda üst solunum yolu hastalığı, göz sulanması. Özellikle yaz aylarında dikkat etmeniz gereken en büyük sıkıntılardan birisi bu. Nefes darlığı çekerler. Sizin için de iyi değil. Yanlış anlamayın. Sizin için de iyi değil. Neden diyeceksiniz? Bu tüy değil de bu kuşların böyle beyaz tozu olur, tamam mı? Kepek gibi. O Allah göstermesin. Ciğerlerinize kaçtığında kansere kadar gidiyor. O yüzden mümkün mertebe kümesinize girdiğinizde arkadaşlar maskenizi kullanın. Muhakkak kullanın. Çünkü önce kendi sağlığınız, sonra kuşlarınızın sağlığı. Geri dönülemez. Hastalıklara yol açabilir. Vay kızıma bak be, o kanatla bile yapıyor şovunu maşallah. Aynı anası. Geri dönülemez hastalıklara kapılabilirsiniz. O yüzden benden size bir abi, bir kardeş, bir dost tavsiyesi: maskemizi muhakkak kullanalım. Dışarıda kullanalım. O ayrı, o hastalıklar ayrı, korona. Ama muhakkak ve muhakkak kümese de kullanalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben bu kuşları bir toparlayacağım. Hepsini bir yere koyacağım. Temizliğimizi yapacağız. Tertemiz yaptıktan sonra gördüğünüz gibi dişiler erkekler ben hep ayırmışım, tamam mı? Dişileri erkekleri hep ayırmışım dinlensinler diye. Yeterince dinlendiler. Izmanlut gibi oldular zaten. Şöyle ele avuca gelmiyorlar gördüğünüz gibi. Koca koca oldular. Yeni eşlemeler yapacağız. Hangisini neye vuracağız? Onları yapacağız bundan sonraki videolarda. Eşleme yaparken nelere dikkat ediyorum? Onları göreceğiz, anlatacağım. Daha sonrasında ortada mesela eke kuş bırakmamayı planlıyorum. Çünkü yeme düşen yavrular var. Bakın mesela şu. Bak hiç susuyor mu? Senin oğlum. Sizi var ya vereceğim vereceğim. Siz ötün. Mesela bu yavru, tamam mı? Bu yavru yeme düşmüş artık. Bu ekelerle bir karışmayacak arkadaşlar. Niyetim şu. Yeme düşen yavrular burada serbest kalacak. Eke kuşların hepsi kafeslerde olacak. Yavrular böyle güzelce gezecek. Kanatlarını açacaklar. Uçmayı öğrenecekler. Burada uçmayı öğrendikten sonra ben bunları arsaya götürüp uçuracağım. Niyetim o. Bundan sonraki planım o. Şimdi ne yapalım? Önce bir temizliğimizi yapalım. Şu kuşları ben bir toparlayayım. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşları kaldırdım. Şimdi ne yapacağım? Benim burada yapacağım ilk iş ne biliyor musunuz? Burayı bir inceden bir ıslatacağım. Bu güvercin dışkısının yumuşamasını bekleyeceğim. Bir 10 dakika 15 dakika falan bir oyalanacağım. Şimdi bakın, çalıştırdığım zaman bu tüylerin nasıl uçuştuğuna dikkat edin. Şöyle çalıştıralım, bismillah diyelim. Biraz gürültülü çalışacak. Görüyor musunuz? Gördünüz mü arkadaşlar?
Bakın şimdi şu pisliğe iyi bakın. Şimdi bakın görüyor musunuz nasıl her yer tüy oldu. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Antalya'dayız biliyorsunuz. Aşırı sıcak olduğunda ben bazen şöyle de yapıyorum. Kuşları serinletmek için. Bakın iyi bakın. Bak şimdi. Hepsi böyle güzel güzel yayılacaklar bak. Aa, vallahi ben bile serinledim, öyle söyleyeyim. Bu aldığım cihazın var ya arkadaşlar, kademesi de var, tamam mı? Değişik kademeleri de var. Bak şimdi şu kafayı çevireceğim, tamam mı? Bu kafayı çevireceğim. Bu iyi ıslatıyor, tamam mı? Bu arabayı durulamak için lazım. Tabii tek elde biraz zor oluyor ama. Şöyle bir çevirebilsem. Ha, bir tık yapıyorum. Bakayım hangisine geldi. Ha bakın bu var ya bu. Bu döne döne veriyor suyu, tamam mı? Bak. Bakın o pislikten hiç eser kalmadı, görüyor musunuz? Bak şunu da örnek göstereyim size. Bak şimdi bu böyle. Bak bu böyle, tamam mı?
Bakın duvara bakın. Bakın şimdi şuna bakın, tamam mı? Üstü pislik içinde değil mi? Bak iyi izleyin. Şimdi şu halıya bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Tamam, buna bakın. Gördünüz mü? Tertemiz yapıyor. Bak. Benim halılar niye temiz ya işte bundan <laughs> temiz. Bak. İşte böyle arkadaşlar, gördünüz mü? Tertemiz yaptı. Ama tabii benim avantajım ne, buradaki avantajım biliyor musun? Burada her yer <laughs> fayans olduğu için hani yok boya kalktı, yok bilmem ne şişti, öyle bir şey yok. Bak kuşlar da demin dedim ya size serinletiyorum diye, bak görüyor musunuz bak. Bak ne yaptım bak şimdi ürkütmeden kaldıracağım ben bunları. Bak şimdi bak. Bak keyfi görüyor musunuz şunlarda? Bak bak bak. Bak bak Cano'yla kocasına bir bak. Aşka bir bakın arkadaşlar şunlarına. Bak. Gördünüz mü? Nasıl keyifle yatıyorlar. Bak. Şunun rahatlığına bir bakar mısınız? Bak. Bu rahatlığı parayla da veremezsiniz bu kuşlar arkadaşlar. Bak. Nasıl yatmışlar görüyor musun? Keyif. Bakın üstünde şeyler var. Böyle tane tane gördünüz mü? Yani duş aldırıyorsunuz ya. Aynı duş almış gibi. Bak tanecikleri görüyor musunuz üstünde? Özellikle şu an var ya tüy zamanı olduğu için bunlara bu ilaç ilaç. Bildiğiniz ilaç. Bak. Bak ne güzel. Tüylerini düzeltiyorlar. Sert tüylerini yumuşatıyorlar. Tüydeki hayvanların mesela en çok rahatladığı şey biraz çirkinleşiyorlar ilk başlarda ama yapacak bir şey yok. Ha ben bunda şeyi de yıkıyorum arkadaşlar. Sulukları da bunu yıkıyorum. Bak onu da örnek göstereyim size. Bak bunun üstünü pislemişler, tamam mı? Bak. Gördünüz değil mi? Bak şimdi ne yapıyorum.
Evet. Şekil bu. Böyle yıkıyorum. Gerisini geri yerine koyuyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Olay bu yani. Bak mesela canoların şeyi de aynı şekilde. Bunları da daha bir hafta önce yıkadım. Bunun üstüne nasıl çıkıyorlar, beceriyorlar. Hala anlamış değilim gerçi ama. Bak şimdi bak. Bunu da aynı şekilde pislemişler. Gördünüz mü? Al. Bak bunu böyle yapıyorum üstten. Bak karşı duvara bakın şimdi, tamam mı? Bak duvara bakın. Şu pencere kenarlarına bakın. Gördünüz mü? Tertemiz oluyor. Bak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oluyor. Şimdi ben fazla şey yapmayacağım size, tamam mı? Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Sadece üstünkörü gösteriyorum. Şöyle şuraya koyalım. Bakın şimdi demin bu tüy yumakları vardı, gördünüz mü? Suyu görünce nasıl böyle birleştiler. Siz de görün, tamam mı? Bunu kaldırayım. Bak şimdi buralarda hep şeyler var, tamam mı? Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Bu halıları yani yıkayacağım, tamam mı? Bu halıları yıkadıktan sonra bir köşeye alacağım. Bunlar naylon olduğu için çabuk kuruyor, tamam mı? Daha sonra ben şuradan bir başlayacağım abi burayı yıkamaya. Tertemiz yapacağım, çıkacağım. Daha sonrasında yavrularımızı gönül rahatlığıyla içeri salabiliriz. Bir de ben bu cihazla bir şey yapıyorum, tamam mı? Çok akıllıca. Şeytanın aklına gelmez. Ama benim aklıma geldi. Demek ki şeytan da benden ders alıyor. Bir şey yapıyorum arkadaşlar. Bizler için de geçerli. Onu sürpriz söylemeyeceğim. Başka bir videoda anlatacağım. Onu uygulamalı göstereceğim. İşte durum bu arkadaşlar. Benim temizlik işi bu. Şu an yaz olduğu için, tüy dönemi de olduğu için daha sık yapıyorum temizliği. Çünkü hayvanlar rahatsızlanıyor tüyden dolayı. Bakın şimdi şey de göstereceğim size. Bakın bunları arkadaşlar bir hafta önce temizledim. Biliyorsunuz. Altı ne kadar kirli. Gördünüz mü? Bundan sonraki aşamada burayı yıkamak. Burayı yıkamak var ya, şunları yıkamak benim için daha zor arkadaşlar. Hiç hoşlanmıyorum. Çünkü indir kaldır ölüm oluyor yani bana. Izgaraları falan şunları çekince geliyor bunlar. Bunları ben kendim özel tasarladım. Geliyor, yıkıyorum. Tertemiz oluyor. Ama bazen de şu teller var ya, şu telleri de yıkamak gerekiyor buralarını falan. O biraz beni yoruyor. Hele bir de böyle yavru yumurtaya yatan kuş oldu mu daha çok büyük sıkıntı benim için. Ama ne yapacaksınız? İşte buna bakıyorsanız yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu hayvanlara bakacağız. O yüzden. Ha bir de şeyi de göstereyim size. Boz vardı biliyorsunuz. Yürüyemeyen boz. Artık oğlumuz yürüyor maşallah. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? <laughs> Ya şuna ne yorumlar geldi bir bilseniz. Çocuk bana diyor ki salmonella olmuştur abi. Dün başladım ya ben bu işe. Ulan ben millete anlatıyorum. Yani gerçi önemli değil, sağ olsun. Fikrini söylüyor, mantıklı şeyler söylüyor ama tabii öyle bir hastalık şekli yok bunlarda. Sadece dediğim gibi ya büyük şu ızgaralardan da olabilir. Ha, belki ayağı araya girmiş de olabilir. Bilemiyorum. Videodan sonra oldu. Hani olmayacak şeyler oluyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kuş işi böyle işte. En ufak bir şeyde nane molla bunlar. Hastalanıyorlar, ölüyorlar. Tabii ben elimden geleni yapayım da ölene yine yapacak bir şey yok. Dediğim gibi Allah'ıma şükürler olsun. Bu yaz mesela hiç kuş ölümüyle karşılaşmadım. Kuşum ölmedi. Bir iki tane yavru öldü. O da yanık büyüyenlerden. Bunun haricinde hiç ekeye, yavru ekesi falan öldürmedik. Çok şükür. Bozlarımız yine aynı şekilde büyüyor. Oğlum ya şunun güzelliğine bir bak ya. Vallahi maşallah sen nasıl bir şey oldun yavrum? Nasıl bir şey oldun? Sen ne güzelsin maşallah ya. Bak ya.
Paça takımı, duruşu, muruşu. Gözleri de sürmeli. Buna sürmeli diyeceğim arkadaşlar. Sürmeli bu. Öbür tarafında da var mı lan senin? Var mı? Gel bakayım. Vallahi gözleri de sürmeli sürmeli ya. Bildiğin Allah çizmiş bana vermiş ya. Demiş ki al kulum sen çok uğraşıyorsun. Yemin ediyorum çizilmiş gibi ya. Şuna bir bakar mısın? İki tarafta da aynı ya. Yani çizsem bu kadar olur ya. Mükemmel mükemmel maşallah. Ama kızımızın anası da güzel ya. Anası da güzel, babası da yakışıklı maşallah. Gel kızım. Sen de şöyle, bu da tüye girmiş. Kızımız da anası da güzel abi. Anasına bak kızını al demişler. Ay maşallah maşallah. Görüyorsunuz değil mi? Kanatları manatları hep tüyde ya kuşlar. Yoğun tüydeler arkadaşlar. Bu ara dikkat etmek lazım bu hastalık işlerine. O yüzden bunların burada gezmesi bile şu an çok büyük sıkıntı. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Burayı temizleyeceğim ya. Gel kızım gel. Buralar şu an tehlikeli. Şimdi burayı temizledikten sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Burayı çamaşır suyuluyor. Çamaşır suyuyla dezenfekte ediyorum önce. Bu ızgaraları falan dezenfekte ediyorum ki. Çünkü bir sürü kuş geziyor burada, tamam mı? Gezdiği zaman hani bir tanesi pislik olsa, bak mesela bunların aralarında bir tane var aslında. Şu yeşili görüyor musun? Bu normal bir dışkı değil. Demin salınık olan kuşlardan bir tanesinde büyük ihtimalle ya triko ya salmonella var. Bu dışkı normal değil. Benim özellikle bunu koymamın sebebi de bu zaten. Dışkılarını görmek. Burayı temizledikten sonra çamaşır suyuyla, yoğun bir çamaşır suyuyla dezenfekte ediyorum. Ondan sonra arkama yaslanıp keyfime bakıyorum. Buranın bir güzel yanı da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi buradan hava geliyor, buradan çıkıyor. Burada acayip bir hava sirkülasyonu var. Şu an belki siz video esnasında anlamıyor olabilirsiniz ama inanılmaz güzel bir esinti var yani. Antalya'da biraz da havalar kırıldı. O hani serinlemeye başladı. Çok güzel oldu. Allah nasip ederse bir 10 güne kadar arsayı düzeltiyoruz. Arsanın durumu da böyle arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim. Arsaya bir kepçe sokacağız. Şu otu çöpü falan temizledikten sonra kaldığımız yerden uçumlarımıza devam edeceğiz. Yeni yavrular var bildiğiniz üzere. Şu yavrum, şu yavrum. Ondan sonra Cano'nun yavrusu var aşağıda. Onları hepsini bu yaz kovalayacağız. Ortalama bir 10 tane falan bir kuşumuz var kovalanacak. Bu sene Allah nasip ederse çok büyük şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani izlediğinize değecek, benim de emeğimin karşılığını verecek kuşlar uçuracağız. Allah nasip eder de başlarına bir şey gelmezse. Videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki videoda da zaten bitmiş halini izlersiniz tahminimce. Hani ne yaptım? Yeni işlemeler falan yapacağım. Yavruları koyacağım daha. Evet, benim temizlik işi de böyle arkadaşlar. İşin büyük kısmı zaten halılar. Daha sonra da ızgarayla şöyle bir süpür yaptık mı tamamdır. Evet, buradan da yardımcıma sizler adına çok teşekkür ediyorum. Bastık parayı ama hakkını veriyor. Düşünen varsa da tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz.
Instagram adresim YouTube Gökhan arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu videoda yedek telefonum olmadığı için yanımda yorumları okuyamadım. Bugün bunu böyle geçelim. Bundan sonraki videoda hem şu çekilişi yapalım, risasileri verelim sahibine. Hem de yeni bir konu işleyelim. Hepinizi önce kendinize sonra Allah'a emanet ediyorum. Like atıp abone olmayı tekrar unutmuyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.